Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Videoma hoş geldiniz. Deha dizisi videosuyla karşınızdayım. Deha dizisinde bizlere önümüzdeki bölümde enteresan olaylar yaşanacak. Özellikle İskender'in yapacağı hamleler gerçekten e, Ferman cephesinde ve Yaman cephesinde yaptığı hamleler Derma, Devran'ı iyice köşeye sıkıştıracak arkadaşlar. Devran fark ettiyseniz her geçen hafta e, daha farklı bir karaktere bürünüyor ve daha da acımasız olduğunu görüyoruz ve önümüzdeki bölümlerde de artık aksiyon dolu sahnelerin artması bekleniliyor. Peki sizlerde de Deha dizisinde de artık akıl oyunları bir son bulsun, artık aksiyon dolu sahneler bekliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, Deha dizisi akıl oyunlarıyla dolu bir dizi olacak. Adı üstünde Deha. Bakalım önümüzdeki bölümlerde aksiyon sahneleri artış gösterecek mi? Tabii ki de çok artacağını düşünmesem de bir artış olacaktır. Detaylar gelir gelmez de diziyle ilgili sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.